Tüm Türkiye tek yürek oldu. Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından yaraları sarmak için Türkiye Tek Yürek sloganı ile gerçekleştirilen kampanya tüm kanallarda aynı anda ekranlara geldi. Canlı yayına Türkiye'nin dört bir yanından ve yurt dışından çok sayıda siyasetçi, iş adamı ve sanatçının yanı sıra spor dünyasından ve bürokrasiden önde gelen isimler katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da canlı yayına telefonla bağlandı. Erdoğan, fevkalade bir mücadeleyle arama kurtarma ve yardım çalışmalarını başlattık. Devam ediyoruz. Enkaz altında tek bir insanımızı bırakmayacağız dedi.
on bir ilimizde ciddi yıkıma ve hepimizin ciğerini yakan can kayıplarına yol açmıştır. Öncelikle depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Enkaz kaldırma ve şehirlerimizin yeniden kurulmasına yönelik çalışmalar için hemen kolları sıvadık. Mart ayı başı itibariyle ön çalışmaları tamamlanan yerlerde otuz bin konutun temelini atarak inşaya başlıyoruz. Amacımız bir yıl içinde yıkılan her binanın yerine insanımızın güvenle, huzurla oturabileceği konutları teslim etmeye başlamaktır. İnşallah bugünkü kampanyada toplanacaklarla birlikte yurt içinden ve yurt dışından AFAD hesaplarına gelecek her kuruş depremzedelerimiz için kullanılacaktır. İnşallah bugün tüm zamanların rekorunu kıracak bir rakamla milletimiz yüce gönüllülüğünü bir kez daha gösterecektir. Devletimizin mevcut imkanlarını yurt içi ve yurt dışından gelecek yardımlarla takviye ederek Allah'ın izniyle bu yükün altından kalkacağımızdan hiç şüphe duymuyorum.
Sinema, televizyon ve sanat dünyasından ünlü isimlerse gelen bağış telefonlarını yanıtladı. Her yaş ve her kesimden telefonla arayan vatandaşların mesajlarını aktaran ünlü isimler zaman zaman duygusal anlar yaşadı. Kampanya yurt içi ve dışından iki yüz on üç televizyon kanalıyla beş yüz altmış iki radyoda yayınlandı. yedi saat süren canlı yayında yüz on beş nokta bir milyar liralık bağış rakamına ulaşılırken dokuz milyon adedi aşkın S M S gönderildi.